Cerya yeniden bitti mi? Ceren Yaldız, Eda Sakız ve Yaren Alaca arasında neler oluyor? Eda neden arkadaşı Ceren'e salladı? Üç arkadaşın arasının Üç arkadaşın arası neden açıldı? Ceren, Eda ile Cellat ve Mehmet'in arasını mı bozdu? Eda ve Yaren Juan'lara mı yanaşıyor? Yaren'in annesi Ceren'i neden sevmiyor? Gelin hep beraber öğrenelim. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve konuyla ilgili düşüncelerinizle bu konuda kimleri haklı bulup desteklediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bildiğiniz üzere Ceren ve Yaren çok eski arkadaşlar. TikTok'un ilk dönemlerinde birlikte başlayan ikilinin çeşitli sebeplerden dolayı araları açılmış ve uzun bir süre küs kalmışlardı. Bu süre zarfında Ceren tek başına ilerlerken Yaren, Ceren'in eski sevgilisinin grubu olan Juanlar, Cemre Solmaz ve Merve Yalçın ile yoluna devam etmişti. Ancak geçtiğimiz yaz Yaren'in Juanlarla arasının bozulup yalnız kaldığı dönemde Yaren ve Ceren yeniden arkadaşlıklarına kaldıkları yerden devam etmiş, TikTok'taki en büyük B F F şiplerinden birini yeniden oluşturmuş, takipçilerini de oldukça mutlu etmişlerdi. Bu süre zarfında Ceren, Cellat otuz altı ile de arkadaşlık kurmuş, fanlarının yakıştırmalarıyla Cercel şipi ortaya çıkmıştı. Ortak bir proje yoluyla Cellat'ın yakın arkadaşlarından Eda ile de tanışan Ceren kısa sürede Eda ile samimi olmuş ve yakın bir arkadaşlık kurmuştu. Hatta Yaren'le de tanıştırmış, üçlü oldukça yakın arkadaş olmuşlardı. En son üçü birlikte Antalya'ya tatil planları yapmışlar. Ceren Yaren önden gitmiş, Eda'nın sonradan aralarına katılacağını söylemişlerdi. Ama Eda katılmamış, Ceren ve Yaren de kısa sürede dönmüştü tatilden. O sırada Antalya'da annesinin evinde olan Eda İstanbul'a uzun süre dönmemişti. Eda'nın Antalya'da olduğu dönemde Eda'nın Ceren'in evindeyken açtıkları bir yayında Çetin Cercel var mı sorusuna denk gelecek şekilde o zaman patlatıyorum bombayı demesi ve Ceren'in de gülmesi büyük bir yanlış anlaşılmaya neden olmuş, Cercel var gibi gösterilmeye başlanmıştı. Bu yayının yol açtığı yanlış anlaşılma Cellat'ı rahatsız etmiş ve Cellat sert bir dille Cercel yok, olamaz da diyerek Eda ve Ceren'e kızmıştı. Ceren bu konuda Eda'yı savunmuş, yanlış anlaşıldığını, Eda'nın o sırada o cümleyi başka bir şey için kullandığını söylemişti. Zaten öncesinde araları bozuk olan Eda ve Cellat iyice papaz olmuştu. Bu konu bu şekilde kapanmıştı. Ancak Ceren ve Eda bir daha hiçbir araya gelmemiş, hiç birbirlerinden söz etmemişlerdi. Küs müsünüz diye soran takipçilerine cevap bile vermemişlerdi. Eda İstanbul'a döndüğü zaman uzun bir süre artık kimseye güvenmediğini, hiç dostunun olmadığını söyleyip kabuğuna çekilip Yaren'le de buluşmayan Ceren, Eda ile de görüşmemişti. Ancak Yaren ve Eda sürekli beraberlerdi. Üç arkadaştan Eda sonunda sessizliğini bozmuş ve Ceren hakkında açıklama yapmıştı. Eda yaptığı açıklamada ben Ceren yüzünden linç yemek zorunda değilim. Bunu Ceren'e de söyledim. Bir sorun mu var ben ve Yaren'le ilgili, bilmediğimiz bir şey mi var diye. O da yok aşkım, bir sorun yok. Annem geldi, çekimlerim var diye cevap verdi dedi.
Ardından Ceren cellatı senden uzaklaştırıyor diyen bir takipçisine karşılık olarak Eda onaylarcasına bazıları gerçekleri görüyor demiş ve benim kardeşim dediğim insanlarla aramı bozan biriyle işim olmaz demişti. Sonradan da Ceren'le o gün içerisinde buluşup konuşacaklarını söyleyip Cellat'la da barıştıklarını açıklamıştı.
Benim kardeşim dediğim insanlarla arama açan insanların ne yaptığı benim umurumda değil yani. Değil. Nı senden uzaklaştırıyor. Bazılarınız bir şeylerin farkında. Çok güzel.
Eklemişti. Ben Antalya'dayken sürekli Ceren'i arıyor soruyordum ama ben İstanbul'a döndüğümde o beni aramadı. Bir şeye ihtiyacın var mı? Burada yalnızsın. Sen zamanında bana destek oldun. Ben de olayım demedi. Bu yüzden artık değer görmediğim insanlara değer vermeyeceğim dedi.
Antalya'dayken bu yayın mayın muhabbetleri oldu. Bayağı bir ortalık birbirine girdi. O zaman da ben yalansa yalan desin. Ceren'i sürekli aradım. İyi misin? Nasılsın? Şöyle böyle sürekli aradım. Ama yani artık ben şunu yapmayacağım ya. Bir değer görmediğim insanlara değer göster.
Bu konuşmalardan sonra Ceren ve Yaren sessizliğini korumaya devam etmişti. Eda ise Ceren'le arası bozuk olan Cemre ile buluş gibi yorumları Cemcel editlerini beğenip durmuştu. Tüm bunların üzerine zaten daha öncesinde de Ceren'i sevmediğini söyleyip gerekçe olarak da kendisine yalan söylediğini söyleyen Yaren'in annesi bir kere daha bir yayında Ceren'i üzecek bir konuşma yaparak benim üç kızım vardı, Cemre, Merve ve Yaren. Eda da geldi şimdi dört kızım oldu demiş ve onları yemeğe davet edeceğini söylemişti. Ceren daha önce özür dilemesine rağmen Ceren'i affetmediğini görebiliyorduk.
Çocuklar bakın, yemeğe davet edeceklerim kimler biliyor musunuz? Merve, Cemre, Yaren, Eda kızlardan.
Ceren tüm bu olanlara karşılık sessiz kalmayı tercih etmiş ve Bursa'ya babasının mezarını ziyarete gitmişti. İki gün boyunca hiçbir paylaşımda bulunmayan Ceren için endişelenen fanları Cellat'ın videosunun altına yorumlar yoluyla sormuşlar. Cellat da Ceren'in küçük bir kaza geçirdiğini ancak iyi olduğunu söylemişti. Ceren'in Bursa'ya döndüğü gece Yaren ve Eda Zeyd'in lansmanındalardı ve kimse Ceren'den konuşmamış, haberdar değildi. Şimdilik olaylar bu kadar ve Ceren'den hala haber yok. Umarım iyidir. Yeni bir gelişme olursa sizlere aktaracağım. Peki sizce bu konuda Eda ve Yaren mi, Ceren mi haklı? Eda prim için mi konuştu? Eda'nın Cemcel edit ve yorumlarını beğenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ceren'in durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaren'in annesinin konuşmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları ve fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için teşekkürler.